Çokgensel bölgelerin alanı, dik üçgenin alanı. Birinci sorumuz, yanda verilen ABC üçgenin alanı 325 cm karedir. AB uzunluğu eşittir 25 cm olduğuna göre AC eşittir X aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? AC uzunluğu kaç santimetredir diye soruyor. Alan ABC üçgeni eşittir dik üçgen olduğu için B çarpı C, B çarpı C bölü 2. Yani burası B, burası da C. Bunu da alanı 325, B yerine X çarpı 25 bölü 2 diyoruz. 325 2 ile çarparsak 650 eşittir 25x. Eşitliğin her iki tarafını 25'e bölersem 25'ler gider, x eşittir diyorum. 650'yi 25'e böleceğim. 2 defa var, 50 yapar. Çıkarırsam 5, 1, 150'de 6 defa var. 6 kere 5 30, 6 2 12, 15. 26 santimetre. X 26 santimetre. Beşinci soru. Yanda verilen ABC üçgeninin alanı 435 santimetre karedir. AC uzunluğu 29 santimetre olduğuna göre AB uzunluğu eşittir X aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Alan ABC üçgeni eşittir B çarpı C bölü 2. Alan 435 eşittir 29 çarpı X bölü 2. 435 2 ile çarparsam 870 eşittir 29x. Her iki tarafı eşitliğin her iki tarafını 29'a bölüyorum. X eşittir 3, 9, 27. 3, 2, 6, 8. 30 santimetre. İkinci sorumuz, yanda verilen ABC üçgenin alanı 408 santimetre karedir. AB uzunluğu 34 santimetre olduğuna göre AC uzunluğu eşittir X aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Alan ABC üçgeni eşittir B çarpı C bölü 2'dir. Dik kenarlar çarpılır, çarpım 2'ye bölünür. Alan 408 34 çarpı x bölü 2. 408'i 2 ile çarparsak 816 eşittir 34 çarpı x. Eşitliğin her iki tarafını 34'e ne yapacağım? Böleceğim. 34'ler sadeleşir. X eşittir. 816'yı 34'e böleceğim. 2 defa var 68. 11'den 8 çıkarsa 3, 7'den 6 çıkarsa 1, 136. 4 kere 4 16. 4 kere 3 12, 13. Çıkarırsak 0 burası. X eşittir 24 santimetre olur. Altıncı sorumuz. Yanda verilen ABC üçgenin alanı 544 santimetre karedir. AC uzunluğu 32 santimetre olduğuna göre AB uzunluğu eşittir x aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Burada mümkün olduğunca hep formülü yazıyorum. Normalde yazmama gerek yok. Özellikle bunu her soruda çözerken yazarsanız iyice öğrenmiş olursunuz. B çarpı C bölü 2. 544 eşittir 32 çarpı x bölü 2. 544'ü 2 ile çarparsak 2 kere 4 8. 2 kere 4 8. 2 kere 5 10 eşittir 32x. X eşittir 1088 bölü 32. X eşittir diyoruz. 1088'i 32'ye böleceğim. 3 kere 2 6, 3 kere 3 9. 8'den 6 çıkarsa 2, 10'dan 9 çıkarsa 1. 4 defa var. 8, 12, 128. X eşittir 34 santimetre. Üçüncü sorumuz. Yanda verilen ABC üçgenin alanı 152 santimetre karedir. AB uzunluğu eşittir 16 santimetre olduğuna göre AC uzunluğu eşittir X aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Alan ABC üçgeni eşittir B çarpı C bölü 2. Alan 152, 16 çarpı X bölü 2. 152'yi eşittir diyoruz. 16'yı 2'ye bölersek 8x. Her iki tarafı 8'e böldüm. X eşittir 15'te 8 bir defa var. 72'de 8 9 defa var.
Yedinci soru, yanda verilen ABC üçgenin alanı 684 santimetre karedir. AC uzunluğu 36 santimetre olduğuna göre AB eşittir x uzunluğu aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Alan ABC üçgeni eşittir B çarpı C bölü 2. Alan 684, 36 çarpı x bölü 2, 684 eşittir 18 çarpı x. X eşittir 684 bölü 18. X eşittir 684'ü 18'e böleceğiz. 3 defa var. 3, 8, 24. 3 kere 1, 3. 2 daha 5. 8'den 4 çıkarsa 4. 6'dan 5 çıkarsa 1. 144. 8 kere 8 64. 8 kere 1 8. 6 daha 14. 38 santimetre. Dördüncü sorumuz. Yanda verilen ABC üçgeninin alanı 350 santimetre karedir. AB uzunluğu eşittir 28 santimetre olduğuna göre AC uzunluğu eşittir x aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Şimdi üçgenin alanı 350 eşittir 28 çarpı x bölü 2. Dik kenarlar çarpılır. Çarpım 2'ye bölünür. 350'yi 2'yi çarparsak 700 eşittir 28 çarpı x. Eşitliğin her iki tarafını ne yapacağım? 28'e böleceğim. Şöyle 28'ler sadeleşir. X eşittir 700'ü 28'e böleceğim. 2 defa var 16. 2 kere 2 4 5. Çıkarırsak ondan 6 çıkar 4. 6'dan 5 çıkar 1, 140. 140'da 28 5 defa var. 5 kere 8 40, 5 kere 2 10, 14. X eşittir 25 santimetre. 8. soru. Yanda verilen ABC üçgenin alanı 546 santimetre karedir. AC uzunluğu eşittir 28 santimetre olduğuna göre AB uzunluğu eşittir x aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? 28 çarpı x bölü 2. 546 eşittir 28'i 2'ye bölersek 14 çarpı x eşitliğin her iki tarafını 14'e bölüyorum. 14'ler gider, x eşittir. 546'yı 14'e bölelim. 3 defa var 42. 4'ten 2 çıkarsa 2, 5'ten 4 çıkarsa 1, 126, 126'da 14, 9, 4, 36, 9 kere 1, 9, 3, 12. Çıkarırsak 0, 0, x eşittir 39 santimetre.
9. soru. Yanda verilen ABC üçgenin alanı 735 santimetre karedir. AC uzunluğu eşittir 35 santimetre olduğuna göre AB uzunluğu eşittir x aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? 35 çarpı x bölü 2. 2 ile 735'i çarparsak 2 kere 5 10. 2 3 6 7. 2 kere 7 14. O da eşittir 35x. 35'e bölersem x eşittir 1470'i 35'e bölelim. 3 kere 5 15. 3 kere 3 9 10. 7'den 5 çıkarsa 2. 4 3 4 defa verelim. 4 kere 5 20. 4 kere 3 12 14. 7 0 0 70'te 2 defa var. 70 yapar. 42 santimetre olur. 13. Yanda verilen ABC üçgeninin alanı 324 santimetre karedir. AC uzunluğu eşittir 54 santimetre olduğuna göre AB eşittir x aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? 54 çarpı x bölü 2. 324 eşittir 54'ü 2'ye bölersek 27 çarpı x eşitliğin her iki tarafını ne yapacağım? 27'ye böleceğim. X eşittir 324 bölü 27. 324'ü 27'ye bölelim. Bir defa var 27. 12'den 7 çıkarsa 5, 0, 54'te 2 defa var. 54 yapar. Çıkarırsam 0. X eşittir 12. 10. soru. Yanda verilen ABC üçgenin alanı 680 santimetre karedir. AB uzunluğu eşittir 40 santimetre olduğuna göre AC uzunluğu eşittir x aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? 40 çarpı x bölü 2. 680 eşittir 42'ye bölersem 20x eşitliğin her iki tarafını 20'ye bölüyorum. X eşittir şöyle giderse 68'i 2'ye bölersem 34 santimetre yapar. 14.
Yanda verilen ABC üçgenin alanı 1344 santimetre karedir. AB uzunluğu eşittir 56 santimetre olduğuna göre AC eşittir X uzunluğu aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? 56 çarpı X bölü 2. 1344 eşittir 56'yı 2'ye bölersek 28 çarpı X. Eşitliğin her iki tarafını ne yapacağım? 28'e böleceğim. X eşittir 1344 bölü 28. 1344'ü 28'e bölelim. 134'te 28, 4, 8, 32. Elde var 3, 4, 2, 8, 3, 11. 4, 2, 8, 3, 11. Çıkaralım. 4'ten 2 çıkarsa 2. 3'ten 1 çıkarsa 2, 0. 224. 8 defa versek ne olur? 8 kere 8, 64. 8 kere 2, 16. 6 daha 22 yapar. Çıkarırsak 0, 0. X eşittir 48 santimetre. 11. Yanda verilen ABC üçgenin alanı 1035 santimetre karedir. AC uzunluğu 45 santimetre olduğuna göre AB eşittir X uzunluğu aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? 1035 eşittir 45 çarpı X bölü 2. Burası 2070 olur. O da eşittir 45 çarpı X. 45'e bölersek 45'ler gider. X eşittir. 2070'i 45'e böleceğim. 207'de 4 defa var. 20, 16, 18, 180 eder. Çıkarırsam 7. Ondan 8 çıkarsa 2, 0, 270'de 8 fazla gelir. 6, 5, 30. 6, 4, 24, 27 çıkarırsak 0. X eşittir 46 santimetre. 15. soru. Yanda verilen ABC üçgenin alanı 920 santimetre karedir. AC eşittir 46 santimetre olduğuna göre AB eşittir X uzunluğu aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? 920 eşittir 46'yı 2'ye böldük 23 çarpı X bölü 23. Eşitliğin her iki tarafını 23'e böldüm. X eşittir. 4, 3, 12, 4, 2, 8, 40 santimetre yapar.
12. soru. Yanda verilen ABC üçgenin alanı 988 santimetre karedir. AB uzunluğu eşittir 38 santimetre olduğuna göre AC uzunluğu eşittir x. Aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Şimdi 988 eşittir 38'i 2'ye böldük, 19 çarpı x. 19'a böldük, eşitliğin her iki tarafını x eşittir diyoruz. 988'i 19'a bölelim. 5, 9, 45 yapar. 5 kere 1, 5, 9 çıkarırsak 3, 0, 38'de 2 defa var. 38 yapar. Çıkarırsak 0. 52 santimetre. 16 yanda verilen ABC üçgenin alanı 585 santimetre karedir. AB uzunluğu eşittir 39 santimetre olduğuna göre AC uzunluğu eşittir x. Kaç aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? 585 ile 2'yi çarptık. 2, 5, 10. 2, 8, 16, 17. Elde var 1. 2 kere 5, 10, 11. O da eşittir 39 çarpı x. Eşitliğin her iki tarafını 39'a bölüyorum. X eşittir diyorum. 39, 117, 39, 3 versek ne olur? 3, 9, 27, 3, 3, 9, 10, 11. 30 santimetre eder.